Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün böyle farklı bir içerikle sizlerle beraberim. Ee, öncelikle ben, beni tanıyan, takip eden e, arkadaşlar bilirler. Ee, ben evde hobi odamda e, balık üretiyorum. Ee, aynı zamanda bu ürettiğim balıkları da ara ara sahiplendirmeler yapıyorum. Ee, bu yaptığım sahiplendirmelerden kısa kısa görüntüler alarak sizlere bir paylaşımda bulunmak istedim. E, gönderim yaptığım e, arkadaşlar da sağ olsunlar benle akvaryumlarının e, videolarını paylaştılar. Onları da ekledim. Böyle güzel görsel bir e, şölen oldu. E, bu gönderim yaptığım bir arkadaşımızın akvaryumu. Gerçekten e, balıkları hayırlı uğurlu olsun. E, sağlıklı güzel yavrular alsın inşallah. Akvaryumu da gerçekten çok güzel. Balıklar da çok yakıştı. E, bu şekilde ara ara dediğim gibi göndermeler yapıyorum. E, göndermeleri de şöyle yapıyorum. E, gönderdiğim ile göre gönderim e, paketlemelerim değişiyor. E, onu da şöyle yapıyorum. Eğer ki gönderdiğim il soğuksa ve uzaksa e, kesinlikle straforda gönderiyorum veya kolinin içerisinde bile göndersem dış kısmını, yani iç kısmının duvar kısmını böyle straforla kaplayıp e, öyle gönderiyorum. Aynı zamanda da içerisine cep sobası kullanıyorum. E, burada tabii e, canlılarımızın sağlığı çok önemli. Öncelikle ona önem vermemiz gerekiyor. E, kesinlikle ben kargo ile gönderim yapmıyorum. Yani yapamıyorum çünkü e, kargo ile gönderim yaptığınızda en az bir kargo üç dört gün, üç gün boyunca o kargoda kalıyor balıklar ve e, maalesef ki e, kargo şirketleri de e, kolileri sağdan sola attıkları için e, kargo ile gönderim yapmıyorum maalesef. Sadece otobüsle gönderim yapabiliyorum. Dediğim gibi uzak illere gönderim yaptığımda strafor ve cep sobası kullanıyorum. Yakın yerlere gönderdiğimde de normal koli ile gönderiyorum. Koliyi düzgünce muhafaza ederek paketleyip o şekilde gönderim yapıyorum. Ee, bu da işte evimizde hem hobi odamızda hem hobimizi gerçekleştiriyoruz. Hem de e, beslemiş olduğumuz güzel türler, türleri üreterek e, bu türleri başkalarına da sahiplendirip, sahiplendirip türlerin devamını sağlıyoruz. E, böyle bir video paylaşmak istedim sizlerle. Hem e, gönderdiğim balıkları görmeniz açısından hem de nasıl gönderim yapıyorum onunla alakalı e, bu şekilde bir paylaşım yapmak istedim.
Bu şekilde gönderimlerde de zaten e, çift poşet kullanıyoruz ki yolda herhangi bir patlama falan olursa ikinci poşet e, muhafaza etsin diye. Birçok kişi de bu şekilde gönderim yapıyor. Aynı şekilde yakın zamanda da göndermiş olduğum e, melek yavruları, tricolor melek yavruları, panda melekler ve zebra melekler. E, bunlar da hayırlı uğurlu olsun. E, akvaryum tam böyle onlar için güzel bir ortam oldu. Büyük büyük bir akvaryum. E, aynı zamanda bitkili, köklü, tam böyle onların güzel yaşayabileceği bir akvaryum gerçekten olmuş. E, sağlıklı büyüsünler inşallah. Büyüdüklerinde de e, tabii ki video e, görürüz. Çünkü e, gerçekten e, ben çok memnun oldum gönderdiğimden. Çünkü hem akvaryum çok güzel hem ortam çok güzel. Gerçekten e, düşünmeyeceğim bir yere gitti balıklar, öyle söyleyeyim. Siz de görüyorsunuz zaten, oldukça güzel bir tasarım, güzel bir akvaryum. Sağlıklı büyüsünler, yavru versinler inşallah. Yani bu şekilde aynen böyle paketleyip gönderiyorum. Dediğim gibi işte gönderim sayısına göre ebatlar, kolye ebatları değişiyor. Onu dediğim gibi o şekilde ayarlıyorum zaten. <clears throat> E, böyle gönderimlerin sizlere paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bunlar da e, Red Tuxedo Koi Ribbonlarımız. Bunlar da hayırlı uğurlu olsun. Bol yavrulu, bereketli üresinler inşallah. E, böyle gönderimlerin gönderimlerden size video paylaşmak istedim. E, dediğim gibi e, birçok balığa ev sahipliği yapıyorum. E, beş altı tür lepistes, özel tür. Ondan sonra e, çöpçü grupları, vatoz grupları, aynı zamanda melek balığı, bunların üretimini yapıyorum. Dediğim gibi hem hobimi yapıyorum hem de beslemiş olduğum balıkları üretiyorum. Üretim, tabii üretim yapıldıktan sonra da mecburen bir sahiplendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü o kadar çok balığa siz de tahmin edeceksinizdir ki ev ortamında ev sahipliği yapabilecek kadar maalesef alan olmuyor. O yüzden e, satış boyuna ulaştıklarında da e, sahiplendirmelerini gerçekleştiriyorum. E, gerçekten benim kendi hoşuma giden balıkları sahiplendiriyorum, öyle söyleyeyim. E, hobici usulü diyoruz biz buna. Hobici usulü sahiplendirme yapıyorum. Zaten e, sahiplendireceğim balıkları da e, Instagram'dan veya YouTube'dan e, duyurusunu yapıyorum. Satış boyuna geldiklerinde bu balıkları sahiplendireceğim diye. Oradan zaten e, takip ederek Instagram'dan veya Facebook'tan, aynı zamanda YouTube'dan beni takip ederek e, böyle durumlardan da haberdar olabilirsiniz. Değişik bir içerik oldu, güzel bir içerik oldu. Böyle e, kısa bir videoyu da sizlere paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Kanala abone olup lütfen destek vermeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.